İlk düdükle birlikte mücadele başlıyor. Başarılar iki takıma. 4 maç oynadı iki takım. Bu arada Nelson yetişemedi, topa dokunamadı ama Sacha Boey geldi, girdi araya. Orada tehlikeyi uzaklaştırdı ama atak sürecek. Hirlander uzaktan bir şut Abdülkerim'e çarptı. Atak sürüyor. Şimdi orta alana döndüler. Sol tarafta Şenk yaptı ortasını. Bir vuruş Nelson. Çok Sturm Graz'lı oyuncularda. Şimdi defansın arkasına doğru tehlikeli bir pas. Bir dokunuş Fernando Muslera. Çok kritik bir kurtarış yapıyor. Burada defansın arkasına sarkıyor. Ardından dokunuş ve Muslera Sarkarya'nın şutunda. Orada tabii Abdülkerim'in de bir an yaptığımız sahada Macar ekibi Çaksvar'la oynadık ve o maçı da 4-2 kazandık. Bu arada tehlikeli geliyor. Bir vuruş. Yana işte burada topla buluştuğu an açık ve net şekilde offside. Hücumu uzaktan bir şut dışarı gitti. İlk yarıda kalabalık hareketli ceza alanı yaptı ortasını. Direkt kaleye doğru Muslera son anda. Direkt atladı. Bu arada bir orta, bir kafa, top dışarı gidiyor. Bayrak havada. Offside. Da işte burada da offside bayrağı kalktı. Ediyor. Sarkarya. Sturm Graz hücumu. Sarkarya. Top hala onda. Sert şut direkten dışarı gidiyor. Burada Mertens bir faul bekliyor. Oyun devam etti. Sonrasında Sakarya'nın şutu üst direğe çarpıp dışarı gitti. Oyunu baş. Haber Gruber karşılıyor. Top sekti orada. Şimdi bir şut daha dışarı gitti. Oyunu başlatıyor Galatasaray'ımız. Tişvili sağ tarafta Sarkarya ceza alanı içinde. Tehlikeli geliyor Sturm Graz. Ceza alanı orta. Bir şut Muslera. İkinci pozisyon Sacha Boey. En son Sacha Boey uzaklaştırdı. Yine kaptırılan bir top. Tehlikeli geliyor Sturm Graz. Bir şut dışarı gitti. Burada Nelson'a çarpıyor top. Dışarı gidiyor. Köşe vuruşu oluyor. 45. dakikadayız. Ceza alanı orta. Bir kafa. Dışarı gitti top. Bundan gelen topta arkaya seken top ve dışarı gönderdi. Polonyalı oyuncu sezon başında Şerpen. Bu arada çok hızlı bir hücum gelişiyor Sturm Graz'dan. Tehlikeli geliyor Sturm Graz. Yakşer. Yakşer. Orada çok kritik müdahale Sacha Boey'dan geliyor. Stückler yaptı ortasını. Sekti. Bir dokunuş dışarı gidiyor.
Sturm Graz. Kötü bir vuruş geldi ondan. Ortayı yapan Stückler. Nelson'u geçti ardından. Bir ma gibi oldu top. Üstten dışarı gitti. Bakalım. Şimdi Kerem kaleye doğru üstten dışarı gidiyor. Sturm Graz kalecisi Şerpen. Sağlarına doğru gelen top. Bir şut. Nelson yatarak müdahale. Sonrasında Rasım. Sacha Boey. Kerem yaptı ortasını. Bir kafa. Sonrasında dokunamadık. Hızlı gelmek istiyor. Yaşter bıraktı. Uzaktan bir şut. Top ağlara gidiyor. Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Dubois'ı görüyorum. Yeni transferimiz Halil Dervişoğlu. O da ilk kez formayı giyecek bu sezon. Emin, Emre Kılınç ve Kazımcan Karataşlıklar olacak. Yunus Meço alana girdi. Yaptı ortasını. Bir dokunuş gelmiyor. Kaleci. Sonrasında defans uzaklaştırdı. Morutan kullandı. Kaan Ayhan arkaya doğru bir dokunuş gelmiyor. İşte burada Kaan Ayhan arkaya doğru aktardı. Sonrasında defans ayak koydu ve top taca gitti. Kazımcan Karataş uzaklaştırmak istiyorlar. Morutan vuramadı. Tekrar Morutan bir dokunuş. Kalecide kaldı. Morutan iyi geçti rakibini. Morutan sağ ayağıyla top dışarı gidiyor. Bu arada tehlikeli geliyor yine Sturm Graz. Ceza alanı içinde kötü bir vuruş. Emin. Nelson. Orada Olimpiu Morutan da geldi. Boşta kalan top. Bir vuruş. İkinci gol. Yine Girgiç.
Der erfolgreich ist. Unsere Nummer 38,
İşte burada bir türlü uzaklaştıramadık. Sonrasında Girgiç'in önünde kaldı top. O da düzgün bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Skor 2-0. Oyunu başlatıyoruz. Berkan doğru uzun bir top. Yunus. Şimdi karşıladı topu aldı. Yunus döndü, vurdu, dışarı gitti. Yunus Akgün. Kibini ayak koydular. Ve son düdük geliyor maçta sevgili seyirciler.